Bismillahirrahmanirrahim. Is there a protocol for hospitality?
Bismillahirrahmanirrahim.
What is the protocol for a guest as well as there?
Misafirliğin adabı nedir? Her misafir açısından hem de ev sahibi açısından nasıl olmalı? Gece yatıya kalan misafir için adab nasıldır?
There are a lot of Bismillah, there's a lot of
Bismillahirrahmanirrahim.
and this question is very big and very wide.
Pek çok protokol vardır. Ve bu soru çok büyük ve çok geniştir.
Individuals, communities, nations,
Bu soru kim için? Şahıs için mi, aile için mi, e, cemaat için mi, Müslümanlar için, gayrimüslimler için mi?
Muslim, non-Muslim, or non-believers,
Mürit mi ya da mürit olmayan için mi?
which one?
Hangisi bu?
So
O halde
we have to bring it down a little bit,
onu biraz e, aşağı indirmeliyiz.
put it, streamline it a little bit for us to understand what is there for us so that we can take something useful.
Onu anlayabilmemiz için. Bu bizim için ne var burada ki? Bundan faydalı ne çıkarabiliriz bu sorudan?
The guest, guest in Islam,
Misafir, İslam'da misafir,
it is a very uh, important.
bu çok önemli, önemli bir şeydir.
The guest in Islam is very the guest in Islam, when a guest comes to your house, he takes away so many burdens and sins from you.
İslam'da misafir, evinize bir misafir geldiğinde o pek çok sizin üzerinizden pek çok günahları ve yükü kaldırır alır.
And he brings so many rahmat
Ve, ve pek çok rahmet getirir size.
How many uh, riwayats, how many stories we've heard of Allah subhanahu wa ta'ala,
Kaç tane rivayet işittik, hikaye işittik Allah Subhanahu Teala'nın
who was asked by believers to say, we want to serve you, we want to host you, we want you to be our guest.
müminler tarafından soruldu. Allah'a dediler ki biz sana hizmet etmek istiyoruz. Bizim misafirimiz olmamızı istiyorsun dediler. Bekliyoruz dediler.
Who asked for this?
Kim sordu bunu? İsrailoğulları sordu.
He said, Ya Musa, we want Allah to come.
Dediler ki ya Musa dediler, biz Allah'ın gelmesini istiyoruz. Musa Aleyhisselam
Went up to the mountain of Tur and said, Ya Rabbi, my nation, they asked that they want to serve you.
Tur Dağı'na çıktı ve ya Rabbi dedi, benim ümmetim sana hizmet etmek istiyorlar ve seni davet ediyorlar dedi. Allah Subhanahu Teala buyurdu ki tamam dedi ya Musa, ben geleceğim, söyle onlara dedi.
Tell them I'm going to. So he went down, he delivered the message, and everyone started working really hard, doing everything, preparing everything for Allah to come.
Ve o mesajı verdi Musa Aleyhisselam ve herkes herkes hazırlıklara başladı. Her şeyi hazırladılar. Allah'ın gel geleceğini bekliyorlardı.
Preparing, they're waiting, waiting, waiting.
Bek hazırlandılar ve bekliyorlardı.
When they're preparing and waiting, one old man
Ve hazırlanırken onlar yaşlı bir adam geldi.
happened to pass by,
Oradan geçiyordu.
asking if they can
Ve, ve onlara sordu eğer onlara eğer onlar ona biraz yiyecek verebilir mi diye.
time. He said, no, get away from here.
Onlar dediler ki defol git buradan dediler.
Preparing, not Allah.
Seni ihtiyar. Biz Allah için hazırlıyoruz bunu, senin için değil dediler.
The old man went away.
Ve ihtiyar adam yoluna gitti. Onlar bütün gün bekliyorlardı Allah'ın gelmesini. Allah gelmedi.
So this, when evening time,
Akşam geldiğinde onlar sordular. Ya Musa dediler.
is happening.
Ne oluyor dediler.
They said,
Başka şeylerdiler ama bugün söylemeyeceğim.
Musa alayhi salam
Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na tekrar çıktı ve, ve Allah Subhanahu Teala dedi ki ya Musa onlara söyle dedi, ben oradaydım dedi.
Allah subhanahu wa ta'ala said, I was there, but they rejected.
Ama ama beni reddettiler ve beni kovdular dedi.
You know that old man who came asking for some hospitality?
Biliyor musunuz o yaş, o yaşlı adam geldi ve sizden biraz konukseverlik istedi.
He was represented.
O beni temsil ediyordu.
But your hearts are blind.
Ama sizin kalpleriniz kör olmuş.
You cannot be hospitable to people.
Eğer insanlara konuksever olamazsanız o zaman Rabbinizi nasıl e, hoş karşılarsınız?
Then how to welcome? The guest in Islam, it is very important.
Demek ki İslam'da misafir çok önemlidir.
It depends on the area that you're living in,
Ve yaşadığınız bölgeye bağlı, yaşadığınız ülkeye ve zamana da bağlıdır.
time. And of course, in the old days, everybody has adab.
Ve tabii ki eski günlerde herkesin, herkeste bir edep vardı.
The guest has adab, the host has adab, the nation has adab, is following Islam.
Misafirin de edebi vardı, ev sahibinin de vardı, bütün, bütün ümmetin edebi vardı.
Now, nations, nations are not following Islam.
Çünkü herkes İslam'ı takip ediyordu. Şimdi milletler İslam'ı takip etmiyorlar.
Adab is completely lost. So you cannot really put everything together in the same way.
Edep gerçekten kayboldu. O yüzden şimdi eski zamanlardaki gibi bir araya koyamazsın.
The guest comes and makes dirtiness on top of your head.
Türkçe'de dedikleri gibi misafir gelip başına bile yapsa sen yine gülümsersin, öyle değil mi?
Sir,
Ee, devam edersin ona hizmetini yapmaya.
three days.
Hiç olmazsa üç gün o senin misafirindir en az.
Days you're a guest. But in these days, not only the host doesn't know how to be a host,
Ama bugünlerde sadece ev sahibi değil, nasıl ev sahipliği yapacağını, misafir de nasıl misafir gibi davranacağını bilemiyor.
guests don't know how to behave like a guest. In Islamic manners,
İslami edebe göre bu
it is not even advised, encouraged for us to go visit rich people's houses,
bizim için bizim için zengin insanların evini ziyaret etmek tavsiye edilmez, öyle değil mi?
because it puts jealousy into your heart.
Çünkü o kalbinize kıskançlık koyar.
And even these days in some Arab countries,
Bugünlerde bazı Arap ülkelerinde onların evine gittiğinde, bazı Türk evlerinde de eğer evinizi
to their house in places, they visit your house and they say, this is a nice thing. The guest is saying this is a nice flower.
derler, derlerse ki bu çok güzel bir çiçek derse misafir, ev sahibi onu ona sunmak zorundadır.
The host has to offer it. The, the host says, I'm offering this to you.
Ev sahibi der ki ben bunu size sunuyorum der.
And the guest says, no, no, no.
Buyurun kabul eder misiniz der. Misafir de der ki o hayır der, kabul edemem.
If the guest and the host knows, the guest is not going to come to a house too and sit down and start looking everywhere.
Eğer ikisi de biliyorlarsa ki misafir e, senin evine gelip her tarafa bakmaz.
These days, the guests, they do that. They look everywhere.
Bugünlerde misafirler her yere bakıyorlar.
And more than that, they ask for money, for price too.
Ve ondan daha fazlası
Ah, this one
How much you pay for that?
Daha ve fiyatını bile soruyorlar. O ne kadar güzel diyorlar. Kaç para ödedin buraya? Ne kadar kira ödüyorsun? Bu tam çingene işidir.
People have this kind of character.
Maalesef insanlar bu çeşit karaktere sahipler.
You don't look around. It's an adab. You sit.
E, bunda bir edebi vardır.
You don't ask for anything.
Oturursun, etrafa bakmazsın, hiçbir şey sormazsın.
And the host, he serves it.
Çünkü ev sahibi sana her şeyi sunuyor zaten.
It is not American style. Make yourself at home.
Amerika, Amerikan usulü değil bu. Kendinizi evinizde sayın.
What does that mean? That I don't care for you.
Bunun manası nedir? Yani sen benim umurumda değilsin.
I'm not going to serve you.
Ben ben sana hizmet etmeyeceğim.
Make yourself at home.
Sen kendi evindeymiş gibi rahat et.
Be comfortable. What do you want to drink?
Ne, ne içmek istiyorsun? Sorarlar sana.
Real Islamic tradition, you don't It's very bad manners to ask.
Gerçek İslam'da bunu sormazsın bile. İslam geleneğinde çok kötü bir e, kötü, kötü bir edeptir bu.
And if the guest is saying, I want this or this, it's bad manners too. One time they did that to Sheikh Lokman.
E, edepsizliktir bu. Bunu bir kere Şeyh Mevlana'ya yaptılar.
One day he said to us, welcome, Maulana, I love you.
Bir bayanın evini ziyaret ediyordu. O kadın Şeyh Mevlana dedi, seni seviyorum.
Uh, what do you want to drink?
Şeyh Mevlana dedi, ne, ne içmek istersin dedi. Şeyh Mevlana dedi ki hiçbir şey istemem dedi.
Oh, okay.
Tamam dedi kadın.
I'd like some coffee. Sometimes coffee, coffee.
Ben biraz kahve içeceğim dedi. Kendine kahve hazırladı.
Down, and she's listening to sohbet and drinking coffee right in front of his face.
Oturdu. Sohbeti dinliyordu kadın ve ve onun yüzüne baka baka kahvesini içiyordu Evliyalar Sultanı'nın.
Now, this is why Islam is a lifestyle, manners.
Anlıyor musun? Şimdi İslam İslam bir hayat tarzıdır.
I don't care how much you
İslam'ın bir edebi vardır. Ne kadar Kuran, hadis bildiğine bakmam ben.
don't have it in your life.
Eğer hayatında edep yoksa
And you don't hear, you don't say, I hear and I obey.
ve, ve demiyorsan ki ben işittim ve itaat ettim,
Then no way. And that, that one is going to be a good believer.
o zaman hiçbir yolu yok. O zaman iyi bir e, mümin olamazsın.
So many things.
Pek çok şeyden mahrum kalırsın.
There are so many.
Demek ki e, pek çok protokol var burada.
But these things we cannot talk in five minutes.
Ama bunları biz beş dakika içinde konuşamayız.
You have to come to the Dergah, then you have to know.
Dergaha gelmelisin ki öğrenebilesin.
When the dergah, the adab, now you're going to know.
Dergahtaki edebi gördüğünde o zaman bilirsin.
Adab is not just knowing what to do.
Edep sadece ne yapman gerektiğini bilmek değil.
Adab is knowing when to do it.
Edep ne zaman yapacağını da bilmektir.
Who gave you permission to do it?
Sana kim izin verdi bunu yapman için?
Who gave you permission to speak?
Sana konuşman için kim izin verdi?
To say?
Öğretmen için, konu söylemen için.
Ah, so these are levels
Demek ki bunun da e, protokolün de kademeleri vardır.
that we have to learn.
Anlamalıyız ki öğrenebilelim.
Now, if there's a protocol for overnight guests,
Eğer bir, bir gece kalacak misafir için bir protokol varsa bana sorarsan biz dergahta kalıyoruz.
you ask me, we live in the Dergah. Come, who wants to stay overnight in the Dergah?
Birisi gelip kalmak isterse dergahta bir gece
According to Shaykh and his wish,
o Şeyh Efendi'nin isteğine göre kapı açıktır.
some people,
Belki bazı insanlar bazı e,
you may not, you may not spend overnight.
Bazı problem getiren kişiler gelebilirler ama gece burada kalamayabilirler.
But if somebody comes into your house,
Ama biri sizin evinize gelirse eski zamanlarda,
because in the old days people are very intelligent,
çünkü eski zamanlar insanlar çok akıllıydı.
they spend a lot of time watching and thinking.
Çünkü çok zaman harcıyorlardı İzleyip e, düşünmekle.
The world, not just going up and down, up and down, they're watching.
Gaflet içinde değillerdi, izliyorlardı.
Old days, they have this saying, they have a guest coming.
Eski zamanlarda Şeyh Efendi buyuruyor ki, evlerine bir misafir geldiğinde ona ilk önce çorba veriyorlardı.
When they're eating the soup, you can judge how the guest is eating the soup, whether the guest is hungry or not,
Çorbayı yerken onlar onu yargılayabilirsin. Misafirin senin çorbayı nasıl içiyor?
starving or not, because the guest is not yeah, first thing you're gonna do.
Karnı aç mı yoksa değil mi? İlk önce çorba verirsin misafire.
Come to a Muslim house, fine, it's fine, if he give you some water, give you something,
Müslüman evine geldiğinde ona su verirsin ve özür dilersin.
Say, I'm sorry, that's all I have. Or they tell, ah, they're very hospitable.
Dersin ki kusura bakmayın sadece suyum var dersin.
The old days, they drag people from the street to come to their house to establish a community.
Eski zamanda eski zamanlarda insanları sokaktan çevirirlerdi evlerinde misafir etmek için.
Community. You don't even have an Islamic village.
Nasıl nasıl bir cemaat inşa edeceksin?
Shelter of that now.
İslami köyümüz bile yok.
So you don't ask, you give.
So, demek ki sormazsın.
The guest is staying overnight. I mean,
Misafir gece kalıyorsa senin evinde,
depends, you're a woman or you're a man. The guest woman or man.
o erkek mi kadın mı misafir ona da bağlı.
I, I'm not now going to call a chef and need to let me know all these things.
Ben şimdi
So this depends now. If you are the owner of the house, husband
şimdi eğer ev sahibiyseniz, eğer, eğer kocaysanız evin efendisi kocadır.
master of the house, you
Ona, ona, ona bağlıdır kabul edip etmeyeceği misafiri.
So many of these adab, like I said before, we need to be efficient to understand it.
Ve daha önce dediğim gibi
We need to practice, to understand it.
doğru bir fikirle düşünmeliyiz anlayabilmek için.
But we have to know when and how.
Ne zaman ve nasıl olacağını bilmeliyiz.
Here,
Yoksa insanlar birbirlerinin hayatına karışmaya başlarlar.
to say this is adab, this is not adab.
Ve de diyecekler ki bu edep, bu İslamidir, İslami değildir.
We're all here to learn.
Biz hepimiz öğrenmek için buradayız.
Assalamu alaikum.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.